Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Abdülhamit Alp'le Karınca Park'a geldik. Tamam, ver bakalım. Şimdi seçebilirsin boyamayı. Evet, Abdülhamit Alp her zamanki gibi önce boyama yapmak istedi. Doink. Dur saçlarını düzeltelim. Heh. Hoppa. Ay kelebeği ne renk yaptın sen öyle? Oy. Ay mor yeşil harika oldu biliyor musun?
Come on, play cake. Yeah, cake.
Aa sarı. Oy, bu ne?
So fa fa fa.
<laughs> Cufa fa fa fa, evet.
Ay.
Aa zürafa sarı çok güzel oldu. Sert dokun biraz. Kırmızı mı? Oy. Aa kırmızı bir zürafa.
Come on, play cake. Yeah, cake.
Ya seni yerim, bu ne? Güzel oluşum. Evet, çok güzel oldu. Oy. Değiştirebilirsin. Süren var hala. Değiştir, süren var. Aa bu ne?
Come on, play cake. Yeah, cake.
Aa küçük küçük toplar. Evet, kanatlarını da farklı renge boyayabilirsin. Kelebeği. Sen çok güzel öğrenmişsin boyamayı, biliyor musun? Wow, kıpkırmızı. Değiştir. Değiştir butonuna basabilirsin. Vay.
Come on, play cake. Yeah, cake.
Aa! Bal yiyen bir ayı. Onu istediğin renge boyayabilirsin. Oo, süremiz doldu bir tanem. Arkadaşlar <laughs> Abdülhamit Alp şu an kendisi bindi. Bravo sana. Seninle gurur duydum şu an. Hadi bir daha yapsana. Önce topu götür oraya. Ben galoşlarımı giyerken baktım Abdülhamit Alp yapmaya çalışıyor. Çok mutlu oldum senin yapabildiğine. Şimdi bin ona. Dur. Önce bin, önce bin. <laughs> Dur, gel. Şöyle dur. Ben tutayım, sen bin.
Yok.
Tamam. At bacağını.
Yok.
Ben sadece topu tuttum gelmesin diye. Yuhuu! Oy. <laughs> Çok güzel oldu. Bir daha. Topu sabit tutmamı ister misin?
Yok.
Bak şöyle sabit tutayım, sen bin. Heh, ben seni ellemiyorum. Diğer bacağını da at. Bir, iki. Yuhuu! Hop. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Bir daha yapmak istiyor musun? Koş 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 koş. Ya aşırı eğlenceli. Evet şu an... Oy! Doink oldun. Şu an ben Abdülhamit Alp için sadece topunu sabit tutuyorum. Geri kalan her şeyini o yapıyor. Seninle gurur duyuyorum anneciğim. Bir, iki, gidiyorsun. <laughs> Hoppa. Düşmedin. Sıkı tutun, bir daha göndereceğim seni. Ay olmadı, düştün. Çık. Otur.
Ben kendim.
Sen kendin yapıyorsun zaten, evet. Bir, iki, üç. Oy. <laughs> Doink. Bir, iki, üç. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Hadi kalk. Hadi gel bak, buradaki şey kaydıraktan kay. <laughs> Ayaklarım çok komik. Abdülhamit Alp bize nostalji yaşattı şu an. Karınca Park'ta hep bu ata binerdi. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Wow, burası çok karanlık. Yine buldu böyle bir yer. C E. <laughs> Şu an bize nostalji yaşattın. Gidiyorum ben. Gel hadi. Yuhuu. <laughs> Koş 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 koş. Parkur yapmak istersen yandaki merdivenlerden çıkabilirsin. <laughs> Ya çıkışa bak. <laughs> Çok tatlısın. Gel. Hayır hayır, kayarak gelsene. Yuhuu. <laughs> Oink. Hadi ben topa, e, topları oraya hazırlayalım. Ne yapayım? Gel. Kayarak gel ama. Yuhuu. Abdülhamit ya. Hadi gel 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 bir daha. Ama kayarak gel bu sefer, tamam? Kay. Hoppa. Ya. Kayarak gel lütfen. Bink. Hadi gel de seninle top savaşı yapalım. Bir, iki, üç. Yuhuu. Wink. Hadi gel seni saklayayım buranın içine. Yuhuu. Şöyle sırt üstü yat, şöyle yat. Heh. Bir, iki, üç. Toplarla Alp'i saklayalım. Toplarla Alp'i. Aa, Alp nerede? Ay buradaymış. <laughs> Sakla saklan saklan saklan. Aa, Alp'i görebiliyor musunuz? Alp'i görebilen el sallasın. Neredeymiş, neredeymiş? Aa, buradaymış ya. Hoppa, bir daha. Bir daha. Alp nerede? Görebiliyor musunuz? Alp'i göremiyorum. Bir, iki, gıdı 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 gıdı. Neredeymiş Alp? Ay burada işte. Hadi koş şimdi kay bir tane de. Şu an sabah erken vakitler olduğu için ee, çok fazla kimse yok ve harika bir şekilde rahat oynuyoruz. İlk defa şu an. Uzun zamandır. Abdülhamit Alp, hadi bak oradaki merdivenlerden çıkabilir misin? Aa, Abdülhamit Alp'i göremiyoruz. Nerede? Neredeymiş acaba?
Neredesin? Gerçekten şu an yok. C. <laughs> Hadi koş şimdi oradan. Koş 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 koş.
Seni de buradayım.
Evet, merdivenlerden çık bakalım nasıl çıkıyorsun. Göster hadi arkadaşlarına. Koş. Yuhuu. Hadi bakalım. Evet, harikasın. Üstünden atla küpün. Şimdi kay. Lütfen kay. <laughs> Abdülhamit ne yaptın sen öyle? Koş bir daha.
Ben ayakta kalmak
Boncuklu yerde dene bir de öyle ayakta olmayı. <laughs> Aa, nasıl yaptın öyle? Bir daha, bir daha. <laughs> Koş, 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 koş. Kayarak gel. <laughs> Çılgın seni.
Ne?
Çılgın. Maceracı çocuk. Heh, topları şöyle yapayım da. Sen maceracı mısın? Geliyor, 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 geliyor. Hoppa. Çok başın mı döndü?
Yok. Anne benim ortasından da bundan var.
Evet, senin de mor topun var. Oy! <laughs> Tam başımdan vurdun beni. Oy! Oy! <laughs> Doink. Allah Allah ya. Wink. Evet, şimdi savaş. <laughs> Telefonu elleme. Zaten zor durdu. Heh, hadi bak. Telefon durmuyor resmen. Heh, şu an güzel durdu. Hadi bakalım. Savaş. Gel gel. Hadi seni saklayalım şöyle. Gel. Abdülhamit abi nerede görebiliyor musunuz? Ah, nerede bu çocuk? Wink wink. Hadi savaş. Wink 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 wink. Bir, iki, üç. Wink. Ay, kafamdan vurdu Alp beni biraz önce. Acaba yine vurabilir mi? Oy. Wink wink. Hoppa. Yuhuu. Hoppa. Aa, Hadi. Doing. Hadi saklayayım seni. Yuhuu! Ay nerede? Ay! Ay! Ay ne diyor? Gel, gel beraber kayalım.
Yaptığını
Böyle böyle. Minik tatlı şey beni yıkmaya çalışıyor. Bir bak sen böyle yapabiliyor musun topları yukarıya? Doing. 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 Ay, hadi seni saklayayım. Topların içine saklan. Bir, iki, üç. Oh! Kafam çok acıdı. Kafama çarptım. Resmen dönüyor şu an başım. Abdülhamit başım dönüyor. Oy. Ya telefonu düşürme lütfen. Seni gidi seni seni. Hoppa. Seni gidi seni seni seni. Doing. Doing. Aa, resmen telefonda savaşıyor. Şöyle koyalım ha. Çık hadi. Doing. Hadi koş gel kaç. Ben sana, ben sana top hazırlıyorum, koş. Şöyle top alalım artık. Çok tatlı ya. Ya çok tatlı bu çocuk. Ya çok tatlı bu çocuk. Hadi koş bir daha. Ama kayarak ya, bak kaydıran buraya ben bir sürü top yaptım. Hepsi ayağına çarpsın böyle şey. Havaya uçsun. Kenardan çık. Koş. Boncuklu yerden kay, tamam mı? Tüm toplar yukarı saçılacak. Şuradan şuradan. Toplar havaya saçılsın. Hadi bir daha. Bak bir şey söyleyeceğim. Burası hep toplu oldu ya, bana bak. Buralar toplu oldu ya. O yüzden diyorum. Hadi. Kayarak gel. Ellerini açma Koş bir daha. Ay nerede? Ay nerede saklandı? Seni gidi seni seni. Nerede? Uy. Ya balık mısın sen? Bir, iki, üç. Wink. Hoppa. Wink, wink. Oy. Al, al, al. Hadi oy. Doink. Nereye? Wink. Top havuzundan çıktık. Tırmanma duvarına geldik. Evet. Evet evet öyle. Doğru yapıyorsun. Uy. Kaçtı. Nereye geldin? Hadi gel bunu yap o zaman. Koş. Ay aşırı eğlendik Alp ya. Top havuzunda süper eğlendik değil mi? At bin. Dur. Bin. Topu tutuyorum ben, bin. Yuhuu! Oy. Bir daha. Oy. Ay düştün ya. Koş bir daha. Topu almadan nereye? <laughs> Çılgın çocuğum benim ya. Bu çocuk tam bir maceracı biliyor musunuz? Hoppa. <laughs> Ay ya. Gel. Bir daha. Doink. Oy. <laughs> Düşüyordum. Telefon düştü. Dur. Hadi bir daha. Heh. Bir, iki, üç. Hop.
<laughs> Alp. Hadi gel biraz da şu atta dön bari yavaş yavaş. Uy, çok terledik değil mi? İstersen bunu.
Bana.
Tamam. Tırmanma duvarında tırmanmıyor musun?
Hayır.
Tamam, dur bunları bir kenara çekelim o zaman. Dur, bin hadi. Topa bin.
Bu da tamam.
Evet, istediğim bu galiba. Heh, dur. Bacağını öne it. İki bacağını da önde tut. Bak şimdi bir dakika. Döndürüyorum. Oy. <laughs> Dönemedin. Hadi bir daha bin topa. Topa bin, döndürelim.
Ben düşmedim ki.
Sen düşmedin, evet. Aa, bu dönmüyor.
Ben
Gel burada döndüreyim seni. Burada. Bin. Bir, iki, üç. Yuhuu! Abdülhamit Alp. Çok güzel. Yoruldum yahu. Hadi en üstteki ata bin. En üstte. Bin. Wink. E biraz da zıpla. Doink.
Orada bir top vardı.
Evet ama bir tane kalmış şu an.
Bir şey yok.
Wink. Basket atmaya çalış onu.
Bana bir şey yok mu?
Evet, bir sürü yokmuş. Bir tane kalmış.
Neden yanmaz?
Efendim?
Neden yanmaz?
Çocuklar onları çünkü dağıtmışlar.
Nereye?
Söz dinlemeyen çocuklar onları dağıtmış anneciğim. Hiç güzel bir davranış değil, değil mi?
Nereye?
Bilmiyorum.
Bir zaman gibi bile yapabilirim.
Bak şöyle zıplayıp zıplayıp oturuyordun ya, öyle yapsana.
Yapamam.
Zıpla zıpla otur. Wink. Oy. Basket at. Oy. <laughs>
Ben
Oy, oy. <laughs> Al bakalım. Bir, iki, üç. Basket atayım mı? Hem de sol elimle. Oo, olmadı.
Anne, ben de bu yerde top orada
Ben buraya gelemem. Yasak benim gelmem. Ben burada oynayabilirim ama. Sen at, ben buradan sana vurabilirim. Topunu. Doink. Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Piu! At. Ben buradayım, burada.
Ben buradan burada.
Buradayım, bana at, bana. Hoppala. Evet. Bir, iki. Piu. Doink. Wow. Çok iyi attın. Koş. Bir, iki, üç. Gel mi? Gel. Hadi arkadaşa söyle beraber oynayalım mı diye. Belki oynar. <laughs> Beraber zıpladınız. At hadi. Bana at. Uy.
Ben buradan burada.
Burada, ben buradayım. Buraya at. Buraya. At hadi. Yine sana geldi top. Oy. Bekle. At. Wink. Bir daha, bir daha, bir daha. Uy. Hoppa. Al bakalım. Doink. Basket at. Basket at. Bas. Oy. <laughs> Basket atmak ister misin? Vay, bebek varmış burada ya.
Bu, bu da parkın bebesi mi?
Evet, Karınca Park'ın bebeği. Bebeği mi basket atacaksın? Oh. Bebeği atma, topu at. Dikkatini çekti orası. <laughs> Hadi koy onu. Onu kenara koy. Topu basket at. Sen zıpla, bebek de zıplasın. Sen zıpla, bebek de zıplasın. Oy. Ay ay, bebeği zıplatıyor Alp.
Ay ay bebeğini zıplatıyor Alp. Ay. <laughs> Wink wink. Ay ya. Oy. Onu görevli ablaya verelim. Belki birisi unutmuştur, tamam mı?
Altına birisini vereceğim.
Oo, bebiş, gamzesi de var. Evet, başkasının olabilir anneciğim. Gelip belki almak isterler. Verelim, tamam mı görevli ablaya? Bebişi al gel.
Burada.
Tamam. Heh. Onu götüreyim ben.
Seni burada bekliyor.
Bekliyor musun? Tamam, bekle burada beni, tamam mı?
Tamam.
Nasıl bekliyorsun bakayım?
Sen git de ben buradan kalkacağım.
Hı? Tamam.
Değil. Anlattım.
Abdülhamit Alp tik tak saate bindi. Abdülhamit Alp. Gıgık gıgık gıgık. Tik tak saatine bak. Karınca park saati bitti. <laughs> Abdülhamit Alp. Gıgık gıgık. Tik tak saatine bak. Eğlence saati bitti. Emredersiniz komutanım. <laughs> Ay, çok, çok tatlı bir şeysin yahu. <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor? Çok güzel görünüyorsun. Tik tak saatine bak. Yok, daha bitmedi. Yuhuu! Bir daha. Guguk saat. Mutlu oldun mu Abdülhamit Alp? Bitti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ama ben bu tırmanmayı istiyorum.